3, 2, 1, kayıt. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yanımda meşhur YouTuber Kaya Çenil, onun yanında meşhur influencer Damla Çenil ve ben Tolga Cenil. Bugün bir kutu açacağız. Hemen kutumuzu hızlıca açıyoruz. Kes Kaya.
Hayır, bir ben bir sen.
Kes kes, hızlı hızlı kes.
Tamam.
Güzel. Bir sen bir ben.
Telefonumuza kılıf aldık.
Hadi ya kes işte. Önemli değil. Oradan kesme kız, bantlarını kes. Şuradaki bantları kes. Dikkat et eline. İçindeki kutuyu da keseceğim. Dur ya. Bak şuradan şöyle. Bak şuraya sokacağım şöyle. Şurayı kestim. Tamam mı? Burayı kesmişiz. Başka şuraya sok. Şu araya sok. Şu araya. Dikme. Diklemesine.
Ha.
Şöyle.
Anne sen ne aldın?
Ve bir kutumuz daha geldi. Onu da açalım bari.
Sehpa mı? Nereye koyacağım?
Tamam, orası kesilmez. Şuradan şöyle.
Buraya. Ortaya.
Şuradan şu tarafa doğru.
Ha, şuraya koyalım.
Of.
Sen aç baba ya.
Nasıl paketlemişler bunu, açılmıyor.
Ben açacağım.
Dur, şurayı kesmem lazım bir dakika. Bir kutumuz daha geldi.
O ne?
Maşallah öyle bir paket yapmışlar ki açamıyoruz.
Minnacıkmış. Ben açabilir miyim?
Dur, şu kahverengi kutuyu
Deneyebilir miyim?
Bunun neresi sehpa anne?
açabilirsek eğer.
İçinden bir kutudan mı çıkacak?
İçinden öyle değilmiş, bir dakika.
Tencere gibi. Ay tepsi. Baba baksana.
Tepsi o, BN sehpası.
Baklava mı?
Kandırmışlar seni.
Baklava yapacağız. Anneannem koyalım, baklava yapsın bunu.
Evet, açıldı Kaya.
Heh.
Bak bakalım.
İçinden böyle değişik bir şey çıktı.
Ben de bakacağım, ben de bakacağım.
Bakayım neymiş o.
Bu ne, bu ne?
Bakayım bu neymiş. Bizi seçtiğiniz için teşekkür ederiz.
Bu ne?
Her dokunuşunuzda kaliteyi hissetmeniz dileğiyle.
Rica ederiz.
Geç. Bunu da geç. Evet, kılıfımızın özelliklerinden bahsedeyim.
Buyurun.
ESR'nin Tough Magnetic Case'ini aldık arkadaşlar.
Kork.
Bu sağlammış.
Mangal gibi ya.
Tam 7 çarpı military grade diyor.
Ay.
Yani askeri güvenlik standartlarında bir kılıfmış. Bu telefonu bu kılıfa taktığın zaman 16. kattan yere atınca kırılmıyormuş.
Hı hı.
Aha.
Deneyelim mi?
Evet, biraz sonra onu da deneyeceğiz.
Hadi deneyelim. Şey gidelim.
Evet, bakın kılıfımız çıktı. Şöyle göstereyim.
Şurada bir tane Akbank var ya.
Ha, evet.
Orada
Orada yanında bir
O en
eskiden. Onun altına çıkalım.
gökdelen var. Oraya gidelim.
Wow, içi
Şunu şöyle, tamam.
<laughs> Oldu bunlar.
Evet, kılıfımız bu. Göster arkadaşlara kılıfımızı.
şey de oluyormuş.
Ne oluyor? Stand da oluyor. Evet. ESR Tough Magnetic Case.
Olacak mı peki?
Olacak.
Falan filan. 3 katmanlıymış.
Oluyor ama olmuyor galiba.
Stand oluyormuş. Stand oluyordur ya. Nasıl açılıyor? Şuradan şöyle.
Oluyor da diğer taraftan.
Bu taraftan mı?
Evet.
Ha, bu taraftan şöyle açılıyor. Şimdi telefonumuzu takalım bakalım.
Ben takacağım, ben takacağım.
Tak telefonumuzu.
Bu nasıl takılıyor ki inşallah?
Önce bir kenarını koy, bastır. Bastır.
Telefona bir şey olacak.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ha, oldu, evet.
Ha, bastır.
Şimdi telefonumuzu bakalım taktık mı? Şurası niye böyle havada kaldı? Burası havada kaldı.
Bakayım.
Dur bakayım, bir yanlışlık mı yaptım?
Çünkü
Hayır, öyle olması gerekmiyor ya. Şimdi bakalım. Şu kamera kısmını da koruyor arkadaşlar. Alt tarafta şarj girişini koruyan bir kısım var.
16. kattan atacağız mı?
Şöyle göstereyim.
Ha, atacağız.
<laughs> Atacağız. Bu alt tarafta mikrofon ve hoparlör için olan kısmında içini kapatmışlar. Bak görüyor musun? Orada küçük böyle bir şey var.
<laughs> Anne geldi seninki.
Oradan da toz girmez içine. Şimdi ama telefonu niye takamadık içine? Bir daha bir deneyelim bakalım.
Dur ben.
Küçük ama bence.
İçi neden böyle?
İçi de böyle yumuşak şurası. Kenarlarda korumaları var. MagSafe'i de destekliyormuş.
Büyük gözüküyor, küçük değil.
Evet, bayağı kalın. Şimdi bir daha deneyeceğim.
Bence ama küçük.
Bir daha deneyeceğim.
Kılıf.
Önce şöyle kılıf küçük mü?
Bence öyle.
Şöyle içini önce altını taktım. Bakayım.
Bak 6 olmadı bu sefer.
Heh, oldu bu sefer.
Oldu mu?
Bak oldu. Demin kenarda bir boşluk kalmıştı.
Bakayım.
Bir dakika, şu bildirimleri atalım şöyle. Telefonu şöyle önden gösterelim. Bakın şöyle.
Vay, çok havalıymış arkadan.
Kenarları falan korumalı. Arkası da korumalı.
Arkadan çok havalı gözüküyor.
Bayağı sert. Böyle kenarlarında şeyler var. Ne denir bunlara?
Neyse.
Hava yastıkları var. Böyle kenarlardan, köşelerden düştüğü zaman şey olmasın.
Wow, düştüğünde içine hava yastığı mı çıkıyor?
Bir de şu 17, evet, hava yastıkları var içerisinde.
Vay.
Yere düştüğü zaman hava yastığı açılıp telefonu koruyor.
Şey
Hı hı.
Hatta şöyle mesela şimdi şuradan yere düşüyor ya, yere düştüğünü anlayıp paraşüt çıkıyor buradan.
deneyeceğiz ya.
Yavaşça yere düşüyor.
Çok güzelmiş.
Tabii öyle bir şey yok. Şu kamera kısmını da koruyor. Bakın orayı da komple kapattı.
Dur bir çıkarsana orayı.
Standı deneyelim bakalım. Evet, böyle duruyor.
Ne güzel film izlersin.
Diğer
Şöyle de duruyor. Her şekil duruyor ama inşallah sağlamdır.
İşte iPhone 17.
Ben bunlara çok güvenmiyorum ya. Bu böyle kaç kere açıp kapatınca
bir anda çektiğinde kırarsın.
kırılabilir. Evet, şimdi gördüğünüz gibi bence bayağı sağlam, korumalı bir kılıf. Kaya Bey, siz ne düşünüyorsunuz? Bir kontrol edin.
Mükemmel. Ama daha ağır oldu.
Bayağı ağır, evet.
Bakayım.
Telefon ağır zaten, kılıfla bayağı ağır oluyor.
Çok ağır.
Evet.
Damla, siz de bir bakın. Damla Hanımcığım. Nasıl olmuş? Bence taş gibi oldu.
Evet.
Ben böyle kılıfları seviyorum.
Bir düşerse deneyelim mi?
Hadi fırlatalım.
Onu bir sonraki videomuzda bu videoya 50.000 like gelirse <laughs> 50.000 like gelirse telefonu biz 6.
Onu fırlatacağız. 3.
katta oturuyoruz. 6. kattan aşağı atacağız. Hadi bakalım.
5. katta oturuyor.
5. katta oturuyoruz biz. 50.000 beğeni gelirse bu videoya, ya 100.000 beğeni gelirse 5. kattan aşağı atacağım.
Hadi. Aşağıdan da kayı tutar.
Aşağıdan da Kaya tutar.
Yok, at tutmayacağım. Tutmayacağım.
Evet. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Dur bir dakika.
Hava yastığını deneriz.
Bakayım düğme, bakayım. Düğmeler de güzel. Ne oldu? Bir şey ne diyor?
Benim düğmem bozuldu ya.
Ha, dur.
Şu düğmem var ya, bozulup bozulup duruyor.
Hangi düğmen bozuldu? Bozulmaz ya. Bakalım kamera kontrol butonunun üstü de kapalı. Her yeri kapalı. Bence ben şu anda memnunum yani.
Taş. Allah. Ben
Şu anda kılıftan bayağı memnunum. Her yerini kapattı. Koruyormuş gibi gözüküyor.
çok ağır ama.
Bence dünyanın bir numaralı kılıfı ESR.
Ne? Ben daha önceki telefonumda da ESR'yi kullanmıştım.
Evet.
Bayağı güzel kaliteli kılıfları vardı. Hoşça kalın, görüşürüz.
Bunu
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
bu daha kalın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hangisi daha kalın?
Bu.
Evet, kalın ama koruyucu.
Olsun.
Telefonda bir şey olmasın diye kullanıyoruz onu.
Buraya da kılıfı.
Ön tarafında cam koruma filmi var.
Benim yok. Aa, bazılarının karanlık oluyor ekran.
Var, hepinizinki var.
Annemin mesela.
Hayalet ekran deniliyor ona. Yan taraftan bakınca gözükmüyor.
Aynen Cerim'de de var. Mesela ben yandan bakıyorum.
Wow, güzelmiş şu yandaki.
Tam simsiyah gözüküyor.
Evet, yandaki butonun her yeri kapalı.
Bana da yaptırsana.
Hayalet ekran mı? Neyse hadi onu sonra şey yaparız. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Ben gidiyorum.